Merhaba arkadaşlar. Bugün tıbbi aromatik bitkilerde kar yağdığında ne yapmamız lazım, kısaca ama net şekilde anlatacağım. Kar yağdı diye bitkiye panik yapmayın. Hafif kar toprağı korur, temizlemeyin. Ama dalların üstünde ağır kar varsa, kırılmasın diye hafifçe silkeleyin. Kar eridikten sonra tarlada su kalmasın. Kanalları mutlaka kontrol edin. Don varken budama yapmayın. Gübre ve fazla sudan uzak durun. Unutmayın. Bitkiyi öldüren kar değil, don sonrası kökte kalan sudur. Destekleriniz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ama dalların üstünde fazla kar birikirse, orada dikkat edeceğiz. Lavanta, biberiye, adaçayı, kekik gibi bitkilerde ağır kar dalları kırar. Elinizle hafifçe silkeleyin, karı indirin. Sert davranmayın, dal zaten soğukta hassas olur. Asıl önemli olan kar eridikten sonrası. Kar eridi, su toprağa indi. Bir de kök boğazı çok önemli. Saman olur, kuru yaprak olur. Ne varsa kökün dibine serin. Bu hem soğuğu keser, hem toprağın ısısını dengeler. Don varken budama yapmayın. Kurumuş diye dal kesmeyin. Gerçek zarar baharda belli olur. Budamayı havalar ısınınca yapın. Kışın gübre yok, fazla sulama da yok. Bitki şu an dinlenmede. Şunu unutmayın arkadaşlar. Bitkiyi asıl öldüren kar değil, don sonrası kökte kalan sudur. Destekleriniz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.